Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Efsane bir challenge'la karşınızdayım. World Soccer Champ'te yapacağımız, biliyorsunuz Tom Bridge kariyerimiz devam ediyor. Bir tane kariyerimiz var. Bir tane de canlı yayında yüz yıllık kariyerimiz var. Onun yanına da gençler bu dünya klasmanında sade ve sadece Türk futbolcuların olduğu kariyer yapacağım. Takımımızda sadece Türk futbolcular olacak arkadaşlar. Türkiye Ligi'nde başlayacağım. Tabii ki de Türkiye Ligi'nde olacağız. Öh, Türkiye'yi bulayım bir. En yukarıda mı Türkiye? Yok pardon. Türkiye Ligi'nde buna en uygun, ee, yani çok kötü takımlara gitmek isteyebilirim. Niye? Mesela atıyorum. Diğer takımlar değil. Şurada kademe kaça kadar var? iki var. Oo, kademe üç de var aslında lan. Kademe ikide miydi Altın Ordu? Kademe ikide miydi? üçte miydi Altın Ordu? Bu üçte mi lan? Altın. Vallahi kademe üçte Altın Ordu var. Görüyorsunuz box da vermiyorum. Altın Ordu buna çok uygun arkadaşlar. Ee, sadece Türk oyuncularla oynayacağımız için. Ve burada ee, şöyle girdiğimde baktığımda bakayım abi. Herkes zaten Türk. Amacımız e, yeni efsanevi Türk oyuncuları keşfetmek arkadaşlar. Yani buradakileri mesela atıyorum. Şunlar Sami'dir, Cart'tır, Curt'tur. Bunları satıp genç potansiyelli oyuncularla devam edebiliyor olmamız olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi şu an bunlar böyle ama biz e, transfer sezonunda transfer açıldığı zaman ne yapacağız? Biz de sadece Türk oyuncular alacağız. Türk yetenekleri keşfetmeye çalışacağız. Bunlar kimlerdir, kimler değildir? Tek tek sizlerle bakıyor olacağız arkadaşlar deyip yönetime geç diyorum. Yeni bir yolculuk başlasın. Attı hocam burayı. Bir üstüne çıkmamız isteniyor. Bir tane transfer teklifi geldi. Hiç düşünmeden satıyorum. Sattım deyip yaşları göndereceğim. Onur Toprak gitsin. Alacağımız transferler Zerato Merato hiçbiri olmayacak arkadaşlar. Hiçbiri olmayacak. Sadece Türk oyuncular keşfedeceğiz. Amacımız bu. Yusuf Acar sen de git canım benim. Canını yerim. Hepsini de tanıyorum abi orada. Metehan Yılmaz'cığım. Üzgünüm, I am sorry ne soru. altmış beşlik adamsın ama Metehan'cığım senin için de üzgünüm yani. Kenny var, uzun forvetimiz gidecek. Onurcan Güler var orada bir tane yirmi dokuz yaşında. Göndermeyebilir bunu. Evet. Tamam. Sadece Onurcan Güler'le Eray Ataseven kaldı. dört nokta dört milyonda paramız var. Hızlı hazırlık maçı yapacağım bir tane. Çok hızlı oynasın bunu. Gitsin hatta. Kadroya bile bakmadım dikkat ediyorsanız. Okey. Abdülkerim Balcı aldı. Şimdi hemen transfer teklifi gelmiş. Arif Şimşir iyi kalecim aslında. Eray Serhat Öztaş Selen on dokuz yaşında Arif Şimşir. İki kalecim var. Olmaz. Satmıyorum. Ee, bakıyorum şöyle bir. Tamam. dört beş bir değil. Benim taktiğim neydi arkadaşlar? Bilenler biliyor. Yorumu bile yazdı şu an.
Ha, evet taktiğimiz bu. M E O. Stoper. Aa pardon, taktiğim bu değil lan. Üçlü defans hiçbir zaman yapmadım ben. dört iki dört. Taktiğim bu arkadaşlar. Sol bek alacağız. Stoper. Şunu koydum böyle. Şunu şöyle koysam. Oynamadı. Hmm, Ne oynuyorsun Aslancığım sen? M D O mu oynuyorsun? Tamam. Güler sen sanki M E O oynayacak gibisin. Ha, burası gizli forvet olan yer miydi? Tamam şu. Okey. üç orta saha. Okey. üç orta saha. bir forvet. İlkan Seven. M D O. M M O. Sağ kanat. Sol kanat. Hiçbiri kalmamış şu an. Ama hepsini ne yapacağız? Toparlayacağız. Ama ne yapacağız? Sadece Türkleri alacağız arkadaşlar. Eray şöyle gel bakayım bir. Oy. Vallahi çok zor bir challenge olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü takım çok çöp şu an. Evet. Şöyle geliyoruz. Milliyet. Türk abi. Sadece Türk istiyorum. Sade ve sadece Türk oyunculardan kurulu bir takım istiyorum arkadaşlar. Hiç yabancı kimse girmeyecek buraya. Bir tane bile. Şunlar çok mu kalın gelir bize? Yo, çok da kalın gelmez. Emir Vuruşaner. Oy, isminden zaten soy isminden sıkıntı olduğu belli. İshak Vural var mesela bak şurada. İshak Vural var. on sekiz yaşında altı yüz otuz K. Güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor. İshak'cığım geleceğim birazdan sana. Ha, Baran Demiroğlu. Bu Galatasaray'ın yedek forveti aslında. Burada kiralık mı oynuyor? Baran'ı buraya gönderdim Galatasaray ya Karabük'e. Aslında iyi bir forvet Baran. on dokuz yaşında iyi de gelişim gösteriyor olabilir. Ama ben şuradan hemen İshak Vural'ı orta saha desteği yapmadan önce bir tane Emir Vuruşaner'i alayım. Önce. Önce ama dört yüz otuz alayım alayım. Gelir mi? Geldi. Emir Vuruşaner'i aldık arkadaşlar. Sol bekimiz yoktu galiba. Evet, sol bekimiz yokmuş. M D O orta sahaya çok transfer yapmaya gerek yok şu an. bir, iki, üç tane daha orta saham var. Ee, bir tane stoper paklar abi bize. Bir, abi milliyet sürekli seçecek miyim ya? Bakın bu bizi yorar ya. Bu bizi yorar bir tık. Bir tık yorar ama çok yormaz. Bir tık yorar. O da sıkıntı değil. Damar abiniz onun da işinden gelir. Hastayım hala, iyileşemedim. Sesimden dolayı I am sorry ne sorry diyorum. Hmm, yaş yirmi iki altı dedik. Yasin Özcan Kasımpaşa'nın defansı buradaymış. En az dört yüz elli K ya da beş yüz K ama altı yüz K veriyorum. Buna bile gelmeyebilir. Evet. Yasin'cim kiralığa ne diyorsun? Düşünmüyorsun bile. Yasin sanki sekiz yüz K'ya okuturuz gibi seni buraya. Gelmezsen gelme derdim Yasin ama Yasin bizi kırmadı. Yasin Özcan da stoperde hocam yerimi alıyorum diyor. Sağ kanat bir de tıklamaz mıyız oraya bir sol kanat Rüzgar. Rüzgardan bir tık daha. Pozisyon sol kanat diyelim arkadaşlar. Milliyet. T'ye basınca gitmiyor mu Türkiye'ye? Amerikan soması ne kardeş? Gitmiyor vallahi. Neyse. Şöyle tutup çek. Oğlum. Neyse böyle yapacağız. Arkadaşlar buraları artık kesmeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Transferleri kaçırmanızı istemiyorum. Oo kimse yok. altmış beş yetmiş arası. altmış altmış beş arası yirmi iki yaşında sol kanatta kimler oynuyormuş? Mustafa Erkasap var. Emrecan Bulut var. Hmm.
Gelir misin kral bize kiralık? Peki para versem sana gelir misin? Hiçbir türlü gelmek istemiyorsan kavga çıkar. Yani beş yüze alırım seni diye düşünüyorum. beş yüz on K'ya falan Mustafa gelmez misin? Mustafa Erkasap da bizi kırmadı ve beş yüz on K'ya Altınordu tesislerine girişini yaptı. Yedek forvetimiz İlkan. Ee, asıl forvetimiz bu. Bakalım. Daha kaleci de alabilirim. Gerçi kalecilerim çok iyi benim ama. Türklerde böyle çılgın şey yok mu ya? Çılgın forvetler kim var? Benim kimdi o? Demir, e, Adana Demirspor'un forveti kimdi arkadaşlar? İngiltere altıncı liginde oynatıyordum ya. Baran, Ozan Demirbağ mesela. on altı yaşında. Ozan mükemmel bir adam bu arada. Mükemmel bir adam. Ozancım hoş geldin, sefa geldin. on altı yaşında Ozan Demirbağ da buraya geldiğine göre şu an bir tık iyiyiz. Bir tane kaleci paklatsak mı ya arkadaşlar? Bir tane kaleci paklamaz mı biz burada? Hmm, ne dedin? Ne dedin? Dedin dedin. Bir tane kaleci al Tamer abi dedin diye duyuyorum şu an ben. Duydum duydum onu. Bakıyorum, hemen bakıyorum kaleciye de. Sadece ve sadece Türklerden gideceğiz. on dokuz yaşında Murat Eser'i de kadromuza katalım. <clears throat> Teşekkürler Muratçığım. Bizi üzmedin ve Serhat Öztaşdelen'i de artık kalecilikten gönderelim. Çünkü pardon, e, Aykut Şimşir'i gönderelim abi. Hemen satacağız onu. Arif Şimşir'den teklif gelmiş. Arif'i de sattık arkadaşlar. Bomba gibi transferlerin ardından takımımız şu an bir tık hazır gibi. Şimdi siz diyeceksiniz ki abi Furkan falan sıkıntılı duruyor. Abi uçar o adamlar, uçar bak. Eray Ataş'tan altmış beş potansiyelde ama satacağız. Niye? Yaşlı. Rosenborg güçlü mü? bir sıfır sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lig başlasın. Lig başladığı zaman herkesin ağzının payını vereceğiz arkadaşlar. Üçüncü küme Ordu Spor'la oynayacağız. Orducum. Kadron. Bir Hüseyin Tut var orada, sıkıntı çıkartacak bize defans. iki bir. Abi galibiyetle başlamak çok önemliydi. Abdullah Soğucak, Furkan Metin attı golleri. Sıkıntı değil. Kimi Furkan Yöntem sakatlandı. Tamam Ataseven gel abicim sen şöyle şimdilik idare edelim şuraları. Ee, takviye transferler yapacağım bu arada. Yapmayacağım değil. Ege Aslan'ın golü geldi ve Mustafa Karaman'la üç sıfır aldık. ikide iki yapan tek takım olarak lige başladık. Bakalım şöyle bir stoper M D O. Sanki bir tık böyle sağ bek yediğimiz mi olsa. Şu M D O'lar da ya genç yaşta oldukları için de kıyamıyorum abi bu adamlara ya. Neyse birazcık ilerleyeceğim.
Hadi Altınordu be. Olsun, beraberlik iyidir. yedi puan Serik Belediye yedi puan. İyi gidiyoruz. Şile Yıldız Spor'la oynayacağız. Kupa maçı bu. Kupa maçında Ozan Demirbağ Show geldi. Adana Spor'dan kiralamıştık. Yo, aldık. Direkt topçuyla aldık galiba onu. Hmm. Böyle yapma abi. Bunu yapma. Sol kanat. Daha maç çıkartır onlar ya. Hemen onları çıkartmana gerek yok abi. Bir tane sağ kanat bakacağım arkadaşlar şu an. Abdullah Soğucan'ın yerine. Okey. Yenilmememiz önemli. Hemen şöyle bir trans hayır, transferlere gideyim. Şöyle altmış beş yirmi iki yaş altı pozisyon ne dedim ben? Sağ kanat dedim değil mi? Okey. Ee, milliyet tabii ki ne dedik? Türkler abi. Sadece Türkler. Hmm. Kimse çıkmadı. Pekala, elli beş altmış arası kimler varmış? Bunlar birazcık kötü. Yaş aralığı koymasam altmış beş yetmiş arası transfer listesinde bir kişi var. Kim o? Oğuz Aydın Fenerbahçe'den, bunu kiralayabilir miyim acaba? iki yüz on dört K'ya Oğuz Aydın bize gelir mi? Oğuz Aydın transferi de sağ kanatta bizi çok çok güçlendiriyor şu an arkadaşlar. Çok çok güçlendirdiğini düşünüyorum Oğuz Aydın'ın bizi. Bakacağız. Forvetimiz Demirbağ tabii ki de. Hatta şöyle yapalım biz ya. Evet bak yine Soğucu alıyor ya. Oğuz nereye koydu? Oğuz Aydın hem M O O oynuyor hem de sağ açık oynuyor. Hızı yetmiş beş. Sanki Oğuz'u orada oynatsam mı? Bir tık böyle ilerleyelim. Olmadı kanada alırız onu tekrardan ya. Tekrardan kanada alabilirim. Hmm. Bana eğlenmeyelim ya. Oo vallahi eğleniyorduk. Penaltılarla zar zor kupadan eğleniyorduk. Okey devam. Takviye basmayacağız. Enerji basmayacağız. Buca Spor'la oynuyoruz. Ozan Demirbağ bir sıfır. bir sıfır olsun bizim olsun derler. on bir puanlı liderliğimiz devam etmekte. Mersin İdman Yurdu hızlı başladı. Cevaplarımız geldi. Onların da cevabı geldi. üç üç iyi bir skor diyorum buradan. Kırmızı kartla olması. Kırmızı kart da gördük. Ama iyi sıyırdık orayı. Orayı iyi sıyırdık. Oğuz Aydın şu an sağ kanada geçti arkadaşlar. Bakalım bir sıfır olsun bizim olsun derken o, abi Ozan Demirbağ iyi teklif gelirse ki geleceğini düşünüyorum bence. Kadroyu daha da yenileyebilirim. Tuzla Spor ikinci tur maçı, kupa maçı galiba. Evet. Kupa maçında Tuzla'yı yendik. Bakalım şöyle kadroya tekrardan hızlı hızlı gitmeyelim. Kalecimiz Eser birazcık yorgun argın kaldı. Yedek kalacak.
Isparta'yı eğer ki deplasmanda ye... Oy, çok güzel başladık lige. Lige var ya mükemmel başladık arkadaşlar. Mükemmel başladık. Evet, devam ki. Ozan Demirbağ'ın golü. Serik Belediye ikinci sırada. Ama Serik Belediye ikinci sırada mıydı onlar? Yok, dördüncü sıraya kadar geldi. yirmi bir puan. Afyon biraz sıkıntılı. Hiç bırakmıyor peşimizi. Tuzla Spor bir tane atsak olurdu ama yenildik. Hem de on kişiye yenildik. Bu biraz sıkıntılı olabilir bizim için. yirmi altı puan. Maç fazlası mı var onların? Öyle yirmi altı puan çıktı. Evet, maç fazlası var. Evet, birinci takımla maçı oynayayım mı? Oo, güçlüler ha. Abi biz de güçlüyüz ya. Yani ben de güçlüyüm aga. dört tane atar geçerim diyorum ve aradaki puan farkını indirip avarajımız da iyi oldu. Fenerbahçe ile Ulusal Kupa birinci ayak çok yiyebiliriz. Canımız sıkılmasın o yüzden. Fenerbahçe bu arkadaşlar yani bir sıfır. Yani devam. Soma Spor. Abi yapma be. Nasıl yenilirsiniz Soma'ya? Fenerbahçe'yle maçımız. Elenelim artık kupadan abi. Zaten tutunamayacağız kupaya. Evet. Güzel goller geldi. Arda Güler'i kiralayamaz mıyız be? Gelmez mi? Gelmez. Bakmayalım hiç. Türk abi o da yani. Menemen'e dört attık. yirmi yedi puan, yirmi yedi puan, yirmi dört puan, yirmi üç puan. Dediğim gibi ligde güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ankaraspor'la oynayacağız. Mustafa Erkasap'ın golleriyle Mustafa Erkasap bizi taşıdı şu an. Yani forvetlerimiz uyurken Mustafa Erkasap taşıdığı. Abdullah Soğucak'a teklif gelmiş. yirmi bir yaşındaki kanat oyuncumuza teklif gelmiş. Başka kanatlar var mıydı? Yaş yirmi iki, yaş altı, sağ kanat desek Türk çıkar mı buradan? Şöyle yapalım ya. Türk var mı burada? Yok mesela. Mesela yani. Şurada Türk var mı? Yusuf Kurt var. Ama yirmi iki yaşında benim adım daha iyi. Değil mi? Evet evet. Devam edelim. Biz onu satmayalım abi. Hala iyileşemedim. Çok pardon bu arada. otuz bir puan, otuz bir puan, yirmi dokuz puandayız. otuz bir puandayız pardon. Attık abi. Ozan Demirbağ mükemmelsin. Antrenman tesislerimizi geliştirebiliriz. Altyapıyı geliştirebiliriz arkadaşlar. Gençlik Akademimiz ne kadar yükseliyor? on dokuz milyon. Ha, geliştirirsin. Bak şu an geliştirdin Tamer'cim. Antrenman tesisi yirmi yedi milyon. Anladım abi. Abi gördüğünüz gibi potansiyellere hızlıca bakıyorum şu an. doksanlık bir adam gördüm orada. Emir Vuruşaner. Sami satılmış seksen altı bu arada. Serhat Öztaş'tan seksen beş. İlkan seksen beş. Furkan, Ozan Demirbağ seksen üç. İnanılmaz. Rahmi Kaya seksen altı. Oğuz Aydın seksen altı. Kötü değil.
bir sıfır. Evet. Beklediğim skor. otuz yedi puanla lideriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. O sarı kartlar biraz canımızı sıkacak birazdan. İkinci sarı kartları görürlerse ceza aldırma düşecekler. Aksilik yaşamayalım şurada be. Ozan Demirbağ ipten aldı bizi doksan artı bir de golünü attı. Hocam kırk puan dedi. Okey. Bakalım abi. Tam kadroyum. Güzelim, iyiyim, hoşum. Onurcan Güler attı ama. Ozan Demirbağ, Ozan Demirbağ, Ozan Demirbağ abi. Başka da bir şey demiyorum şu an yani. Sustum, o konuşuyor. bir bir. Okey. altı şut. Çok etkiliyim bu arada. Yeni iş teklifleri tabii ki de gelecek. Kastamonu Spor'dan geldi ama bir üst ligde birinci sırada Kastamonu Spor bu arada arkadaşlar. Gitmeyeceğiz. Leblebi Sporlar geldi abi. üç sıfır. Ozan Demirbağ'ın yine golü var. Okey. Bunlar olacak zaten. Evet abi. Az önce dediğimiz buydu. Partide şov yaptılar. Partide de canımız sıkıldı. Yani olacak şey. Bu maçı atlatacağım. Şansa göte bala yenersek belki. Zordu zaten. Canımız sağ olsun. İlk mağlubiyetimiz mi bu? Yo. Üçüncü mağlubiyetim yani. Şimdi ana kadrom geldi. Okey. Devam. Mustafa Erkasap da çok gol atıyor. dört olmadı be. Ozan. Neredesin bebeğim? Niye dördüncü gol atamadık kral? Hı? Ozancım olmadı bu. Oğuz Aydın. İyi bir transfer. Kiralık ama olsun. Belki tapusunu sonra alırız. beş bir, beş iki Mersin İdman Yurdu bizi yenmişti ilk maç. Mersin'e al sana bombe dedik ve Mersin'i yendik. Karaköprü Belediye'yi yenmem lazım. iki sıfır, iki bir, iki iki. Ne yazık ki berabere kaldık. elli dört puan, kırk yedi puan maç fazlamız var. Sparta güçlü ama ilk maç yenmiştim. Yani yenemediğim sürece iyi ama sanki böyle bir biraz seri galibiyetler gerekiyor şu an bana. Serik Belediye kırmızı kart gördüler. bir sıfır olmadı. sıfır sıfır bitti. elli altı puan, elli bir puan maç fazlam var. Maç fazlam var arkadaşlar. Maç fazlam var ve bunun farkındayım. Ne yazık ki. Evet Eser'cim. Murat Eser iyi bir kaleci aldık bu arada. Haydi Altınordu artık. Beraberlikler yetti canımıza be. Yetti canımıza artık. Gol atmanız lazım. Adamlar Köprü Belediye arkamdan geliyor ve puan farkını azalttılar. iki puana kadar düşürdüler. Maç fazlaları yok ama şu an. iki puana kadar düşürdüler ama. Afyon Jetspor.
Güzel. Bu galibiyet çok önemliydi benim için. altmış puanı elli sekiz puan oldu. Okeydir. Devam ediyoruz. Soma Spor geldi. Ozan Demirbağ şovlar geldi arkadaşlar. dört sıfır altmış üç puandayız. Baya baya ilerledik ligde. İlk videomda her zaman ilk bir sezonu bitiriyorum ben. Bunu da öyle yapacağım. Kırmızı kart görmemize rağmen iki bir aldık. altmış altı puan, altmış iki puan, dört puana çıkarmamız çok çok önemli bizim için şu an arkadaşlar. Ligin sonları yaklaşıyor yavaştan. dört hafta mı kaldı? beş hafta mı kaldı? Yenilmeyelim yeterli. Yenilmeyelim sadece. bir puan çok önemli. Bak iki puan var fark şu an. Yenmişler. Evet. Nazilli Belediye. Oğlum tamam. Oğlum tamam. Yeter daha. Evet biraz yedek kadro gibi. Çok önemli maça çıkıyoruz şu an arkadaşlar. Ya yapma be artık. Başa baş gitmek istemiyorum. Avarajlıyız ya. Köprü Belediye bir git başımdan kardeş. Hayret bir şey ya. Salmadı bizi arkadaşlar Köprü Belediye ya. Ozan girdin mi? Girdin. Hadi abi şu maçı almanız lazım ya. Güzel. Güzel. yetmiş bir yetmiş bir Köprü Belediye, Karaköprü Belediye ne yapıyorsun kral? Sal beni artık ya. İkinci olmak istemiyorum. Playoff oynamak istemiyorum. Sal beni. Yenilir misin Köprü Belediye? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Güzel oldu. Geri gel bakalım bir. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Bu adam niye buraya yedekte? Furkan Yöntem. Kadro dışı hatta adam. Yani var ya avarajla şampiyon oluyorum ya. Bitti mi lig? Bitmediyse son maçı oynarım bu arada. Playoff mu? Playoff oynarız biz şampiyon olmadık mı? Abi mecbur oynayacağım ki. Yani riske atamam ben maçı. Son maç. Son maçım bu ne ya bu? Yok, üçüncü küme diyor. Abi oynayacağız. Oh, korkuyorum ya arkadaşlar. Oynuyorum ya. Yani yemedi. Final diyor. Biz ikinci mi bitirdik kardeş? Oğlum ilki direkt çıkmıyor mu? Ben anlamadım şu an. Bu ne finali bu? Ozan Demirbağ verir misin o topu? Yapma Ozan be. Yapma Ozan be. Kardeşlik yapma be. Kaptır orada bakayım bir topu. Final. Anlamadım gitti yani şu an bu işi. Evet Altınordu. Çek şuraya topu. Ver Ozan'a.
Bir daha Ozan'a ver. Çok risk aldık ya. Abi inanılmazım ben ya. Bank olsun diye oynuyorum ama yedik mi? Ne yapıyorsun kral? Nereye gidiyorsun? Hı. Yani ne yapacağını çözemediğim için. Evet. Güzel. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın hızı. Oğlum ne oluyor lan? Donuyor. Dondu lan. Hayırlara vesile olsun. Evet artık gol gelmesi lazım ya. Tersine gitmem lazım. Bir tık daha şöyle yapacağım. Şimdi Ozan'a versem alır mı? Şer alır abi. Alır alır şerefsiz alır. Alır abi alır. Saçma oyun. Sağ ver o zaman topu. Onları açın anasını satayım bize. Hayır. Ananın. Vallahi çok kötü oynadım ya finali. Yani kendi elimle veriyorum şu an arkadaşlar. Kendi elimle veriyorum yani. Ofansif. Berbat ettik ya olayı. Giremeyecekler pozisyona biliyorum ya. Bir de yiyelim tam olsun ya. Vallahi bir de yiyelim ya. Ya asrın müdahalesi olabilir şu. Asrın müdahalesi. Bak donuyor, hala donuyor. Kafasını kıracağım şunun ben. Bir pozisyon artık altın. Kırmızı kart. Mustafa Erkasap mı bir de? Neyse orta sahaya boşlamayacağım. Penaltılar arkadaşlar. Penaltılar. Golle başladık da hiç umudum yok penaltılardan. Allah'tan kalecileri iyi değil de. Altın orada işte. Of. Kaçırın artık Türklere spor kaçır. Kaçır bitsin. Teşekkür. Ay. Kaçır bitsin dedik, kaçırmadı. Uzadı görüyor musunuz? Kaçır bitsin. Vallahi uğraşmak istemiyorum ya. Hadi lan. Allah kahretmesin ya. Risk olur risk. Risk olur risk. Hadi artık hocam. Vur dışarı. Helal kale be. Helal. Bu kadar ya. Ulan neymiş be? Ben anlamadım. Neyin finali oynadım ben? Avarajla şey izleyeyim abi. Ne oldu yani orada bir saçma sapan iş döndü. Neyse. Üst lige çıkmanın sevincini yaşıyorum ama zar zor yani penaltılarla zar zor Mbappe, Haaland, Harry Kane yine. Şaşırtır.
Abi teşekkür ediyorum. Çok memnun. Hiçbir şeyi kabul etmiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İkinci yılda da yüz altmış yedi K aldık. Doğukan Karabulut. Doğukan Karabulut mu? Doğukan Karabulut. Arkadaşlar bir köşeye yazın. Murat Çimen mi geliyor yoksa lan seneye de? Bak Doğukan Karabulut'u ben hatırlıyorum sanki ya. üç yüz on K İlker Akar. Hayır gitmeyecek. Doğukan Karabulut iki nokta dört milyonluk bir adam çıktı arkadaşlar altyapıdan. Ay bu kariyer akar abi. Bu kariyer akar abi. Bu kariyer akacaktır arkadaşlar. Ben size söyleyeyim bak. Net söylüyorum. Bu kariyer akar. Bu kariyer bizi heyecanlandırır. Hazırlık maçını yapıp ilk videomuzun sonuna geliyoruz. Sizlerden like patlaması istiyoruz arkadaşlar. En az üç yüz like istiyoruz be. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.